Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bugün gelen oyuncuların seviyelerine, özelliklerine bakalım arkadaşlar. Pazartesi gelecek oyunculara bakalım. Ayrıca dizilişi değişen bazı takımlar var. Dikkat çeken dizilişlere değinelim istiyorum. Öncelikle Player of the Week'le başlayalım. 3 futbolcuda güçlendirici var. Önemli isimlere Konami güçlendirici ekledi. Yüksek seviyeli isimler var, düşük seviyeli isimler bulunmakta. En yükseklerden başlayalım. Bellingham. Şimdi Bellingham'da güçlendirici var. Güçlendirici çalışmadığı haliyle 100 seviyeye kadar çıkıyor. Güçlendiricinin etkisiyle birlikte 101 seviyeye kadar çıkmakta Bellingham. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Eski adıyla 10 numara. Ofansif orta saha göbekte en yüksek haliyle oynayabilmekte. Ofansif farkındalığı, top kontrolü, pasları, bitiriciliği çok güzel. Hızı 88, hızlanma 78. Defansı da bir ofansif orta saha için güzel. Göbekte de kullanabiliriz. Şut gücü 83. Bence Bellingham'ın şut gücü daha da yukarıda olabilirdi. Çünkü ceza sahası dışından da çok sert şutlar çekebilen bir isim. Ama bu Player of the Week'te haftaya göre de dizayn edildiği için Konami orayı çok arttırmamış. Falso değeri de çok yüksek değil. 70. Keşke falsosu da biraz daha yüksek olsaydı. Fiziksel temas, denge, dayanıklılık gibi değerleri, agresifliği olan bir isim. Sıçraması 77 ama kafa vuruşu düşük. Çok da güzel becerileri var. Bellingham'ın bu kartı 101'e kadar çıkmakta. Bir başka güçlendirici oyunculardan birisi de Erling Haaland. Dün Konami paylaşmıştı Erling Haaland'ın geleceğini. Erling Haaland'a baktığımızda 97 seviyeden 100 seviyeye kadar çıkıyor. Güçlendiricinin çalışmasıyla birlikte 101 seviyeye ulaşmakta. Kurnaz oyun tarzına sahip. Ben fırsatçı golcüleri daha çok seven birisiyim. Daha çok savunma arkasına sürekli koşu yaptıkları için. Eskiden Erling Haaland fırsatçı golcüydü. Sonrasında kurnaza döndü. Arada bir kere bir fırsatçı golcü kartı gelse de genelde sıklıkla son dönemlerde kurnaz oyun tarzıyla geliyor. Özelliklerine baktığımızda hız değeri 89, ofansif farkındalığı 89, bitiriciliği 98. Bitiriciliği gerçekten çok güzel. Şut gücü de 94. Dengesi çok kötü. <laughs> Fiziksel temas 99. Birçok stoperde bu kadar yüksek değil. Dayanıklılığı 80. Klasik Erling Haaland olmuş. Süper yedeği de var Erling Haaland'ın. Üçüncü güçlendiricili futbolcu da Rice. 3 tane yüksek seviyeli isme güçlendirici ekledi Konami. Rice 96'dan 99'a kadar çıkıyor. Güçlendiricinin etkisiyle 100 seviyeye ulaşmakta. Tam orta saha iki ceza sahası arasında gider gelir. Savunma özellikleri her Rice'ın kartında olduğu gibi güzel. Hızlı bir isim değil. Savunması var. Pasları falan çok iyi. Şut gücü 85. Duran top falso değeri de gerçekten güzel. Göbekte ve defansif orta sahada en yüksek haliyle kullanabiliyoruz. Becerilerinde de önemli birçok becerisi bulunmakta. Diğer isimlere de hızlı bir şekilde bakacak olursak Mata 90'dan 93'e kadar çıkıyor. 1.85 boyunda, 35 yaşında, fırsatçı golcü.
Düşük seviyeli bir isim. Ofansif farkındalık ve bitiriciliği yüksek ama eksik olduğu da birçok taraf bulunuyor. Kaleci Onana 93'ten 96'ya geldi. 1.90 boyunda. Yakalaması bayağı bir düşük. Bir kaleci için bayağı düşük. Refleksi iyi, farkındalığı yüksek. Göbek futbolcusu, ülkemizden futbolcu seçti Konami. Kasımpaşa'dan Göbek Hajradinovic 93'e kadar çıkıyor. 1.78 boyunda. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Bazı özellikleri iyi. Çok hızlı değil kendisi. Fiziksel yönden zayıflıkları var. Top kontrolü, top sürme, pas. Özellikle pas değerleri bayağı iyi olmuş. Ama 93 seviyeli bir isim. Paketin dikkat çeken isimlerinden birisi de Theo Hernandez. Stoperde bile kullanabiliyoruz en yüksek haliyle ama bir stoper için tabii özellikleri beklentinin altında. Bek futbolcusu için baktığımızda çok hızlı, dayanıklılığı yüksek. Eksikleri ne? Ortaları. Mesela falsolu orta konusunda sıkıntısı var. 73 falso değerine sahip. Yüksekten pası 79. Oralar zayıf. Yerin ortası var. Birçok önemli becerisi bulunuyor. Sağ kanat futbolcusu Orsolini 93 seviyeden 96'ya kadar çıkmakta. Orsolini'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Birçok özelliği iyi. Hani çok iyi değil ama kötü de değil. Sol tarafa bakıyoruz, yukarıdan aşağı yeşil. En sağ tarafa bakıyoruz, yeşil. Eksik olduğu ne? Kafa vuruşu, sıçrama. Şimdi bu futbolcumuz hücumcu. Savunmaya bakmadığımızda diğer özellikleri güzel olmuş. Bir de süper yedek olsaydı süper yedek yok. 96'lık seviyesinin hakkını verecek bir oyuncu. Hatta bu özellikleriyle sağ açıkta sol açıkta 98'lik bir oyuncu gibi oynamakta diyor eFHUB uygulaması. Tabi oyunda kartında 98 yazmıyor ama sanki 98'lik bir oyuncu gibi performans sergiliyor. Güzel olmuş Orsolini. Inter'in stoperi Bastoni 94'ten 97'ye kadar çıkmakta. Hücumcu defans 1.90 boyunda. Savunma özellikleri iyi diyelim. Bazı stoperlerin çok daha iyi özellikleri oluyor. Orta halli bir stoper futbolcusu. Newcastle United'dan Bruno Guimaraes 94'ten 97'ye çıkan kartıyla geldi. Orkestra şefi, geriden oyun kurarak oyuna dahil olan bir oyun tarzı. Defansif özellikleri güzel. Pasları da var. Hem savunması var hem pasları var. Fakat hızlı değil kendisi. 74 hız, 76 hızlanmaya sahip. Fiziksel teması var. Sıçrama, kafa vuruşu oralar zayıf. Şut çeksek şut gücü 81. Bitiriciliği 74. Ofansif farkındalığı 76. Oyunun savunma kısmında ve topu ayağından çıkarma yönünden yetenekli bir isim. Son isim de stoper futbolcusu Talbi. Düşük seviyeli, 91'den 94'e kadar çıkmakta. 1.90 boyunda. Boyu da 1.90. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Farkındalık, ikinci ikili mücadele yüksek. Katılım ile agresifliği düşük. Hızlı da değil kendisi. Çok ağır da değil. 70'in birazcık üzerinde. Düşük seviyeli bir stoper. Pazartesi günü gelecek epik paket de İngiltere Ligi savunma oyuncuları paketi arkadaşlar. Oradaki renkli kartlar paylaşıldı. Burada Varane var. Hızlı bir isimdir. Genelde renkli kartları da güzel oluyor. Defansif özellikleri de iyi olacak gibi oyun kurucu. Gvardiol var burada, dikkat çeken bir isim. Paketteki en yüksek seviyeli isim olacaktır. Epic gibi kart yapar Konami büyük ihtimalle.
Çünkü daha önce bir pakette, İngiltere Ligi paketinde 99'luk kartı vardı. Sol bekte, stoperde kullanabiliriz. Ama bekte çok erken yorulan bir isim. Önemli bir futbolcu olacaktır. Epiklerde resmen açıklanmadı arkadaşlar ama İngiltere Ligi'nde henüz daha gelmeyen savunma futbolcuları kimler, onlara bakar. Onlar üzerinden bir tahmin de gerçekleştirebiliriz. Sosyal medyada tahminler falan dönmekte. Belki kaleci Schmeichel'ı falan getirebilir yönünde Konami. Burada herhangi bir kaleci yok ama belli de olmaz. Sürpriz tercihte de bulunabilir. Fakat Epic için para biriktiriyorsak büyük ihtimalle biriktirmeye devam ederiz gibi görünüyor. Yani pazartesi gelecek Epic paket bizleri çok fazla heyecanlandırmayabilir. Eğer Epic paket için eFootball parası biriktiriyorsak galiba bir süre daha biriktirmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Çünkü pazartesi günü çok heyecan verici bir Epic paket karşımızda olmayabilir. Dizilişlere baktığımızda da birçok takımın dizilişi değişti ama genelde bildiğimiz dizilişler 4-2-4 dizilişi gibi uzun süredir gelmeyen farklı dizilişler gelmedi. Bazı dizilişleri geçen hafta farklı takımlar kullanıyordu. Şimdi farklı takımlar kullanmakta. Mesela 4-3-1-2'yi geçen hafta River Plate takımı kullanıyordu. Bu hafta River Plate değişmiş. Bu aşağıdaki geçerli değil arkadaşlar. Eskiden kalma. Kore Cumhuriyeti'nin dizilişi şu an oyunda yok. Eskiden böyleydi ama değişti. Mesela şu an iki tane takım 4-3-1-2'nin kanatlı versiyonunu kullanıyor. İsviçre Ligi'nden Gallen 1879 takımı veyahut da İskoçya Ligi'nden Dundee FC. Bu iki takımı seçerek eğer elimizde bu diziliş yoksa kullanabiliriz. Menajere tıklayıp dizilişi değiştir varsayılan dediğimizde seçtiğimiz takımın dizilişine geçmekte. İki santrafor arkasında iki ofansif orta sahalı oynadığımız dizilişe baktığımızda iki tane takım bulunmakta. Arjantin Ligi'nde Buenos Aires ya da Brezilya Ligi'nde Santos. Bu dizilişe sahip aynı tıpatıp aynı dizilişe sahip iki takım. Yorumlarda en çok sorulan dizilişler bunlar da arkadaşlar. 3 ofansif orta sahalı diziliş ne yazık ki gelmedi. Dörtlü savunmalı ya da 4-2-4, 4-1-1-4 gibi dizilişler bulunmamakta. Bildiğimiz dizilişler, oyunda olan dizilişler farklı takımlar tarafından kullanıldı. 3 savunmalı dizilişler de var fakat oyunda çok tercih edilmiyor. 3 stoperli değişik dizilişler de oyunda var. Mesela Roasso Kumamoto, Japon 2. liginde yer alan takım. Kanatlı, açıklı, ofansif orta sahalı ama 3 savunmalı bir dizilişe sahip. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.